Biz de herhangi bir yönlendirme yapmıyoruz. Biz kendi uhdemizde, kendi fikrimizce bir emekler verdik, bir yere geldi iş. Her şey herkesin gözünün önünde. Herkes de aklına göre, düşüncesine göre, vicdanına göre oyunu kullansın diyor. Herhangi bir yönlendirmeye girmiyor. Herkes serbesttir. Fakat herkes kullanacağı oyun, daha önceleri olmadı ama bu seçimde kullanacağı bu oyun hesabını vermek durumunda kalacak herkes. Ya sığınmacıların evine dayanmasıyla, evini basmasıyla hesabını verecek. Ya sığınma severlerin çizmeleri altında ezilerek hesabını verecek. Ya da sığınmacıları gönderecek olduğunu söyleyip de Türk milletine yalan söyleyenlerin yalanına inanarak hesap verecek. Ama daha önce olmadı. Ramazan Sevinç